Merhaba, Uzayda Ne Var kanalına hoş geldin. Bugün seni Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan Jüpiter hakkında şaşırtıcı bir gerçekle tanıştıracağım. Sence Jüpiter'e bir uzay aracı inebilir mi? Ya da bir astronot orada yürüyüş yapabilir mi? Hayır. Çünkü Jüpiter'de üzerine ayak basabileceğimiz bir yüzey yok. Peki ama neden? Jüpiter, Güneş sisteminin en büyük gezegenidir. Öyle büyük ki içine yaklaşık bin üç yüz dünya sığabilir. Ayrıca yetmiş dokuzdan fazla uydusu vardır ve devasa bir manyetik alana sahiptir. En ünlü özelliği olan büyük kırmızı leke aslında yüzyıllardır süren dev bir fırtınadır. Ancak Jüpiter sanıldığının aksine bir karasal gezegen değildir. Yani yüzeyinde Ay'a ya da Mars'a iniş yapmak gibi bir şey mümkün değildir. Çünkü Jüpiter bir gaz devidir. Bu ne anlama geliyor? Jüpiter'in yüzeyi gibi görünen o renkli, şeritli yapı aslında sadece yoğun bulut katmanlarından oluşur. Bu bulutlar büyük oranda hidrojen ve helyum gazıdır. Bir astronot ya da uzay aracı bu bulutlara giriş yaptığında önce hafif bir gaz tabakasıyla karşılaşır. Ama iniş yaptıkça basınç ve sıcaklık dramatik şekilde artar. Yüzeye doğru indikçe gazlar yoğunlaşıp sıvı hale gelir. Ancak burada dikkat etmemiz gereken şey şu: bu sıvı tabaka bile yürünebilir bir zemin değildir. Çünkü Jüpiter'de katı bir yüzey yoktur. Daha derinlere indikçe basınç binlerce kat artar ve sıcaklıklar binlerce dereceye ulaşır. Yani bir astronot Jüpiter'e iniş yapmaya kalkışsa, aşağıya indikçe ezici basınca maruz kalır ve sonunda tamamen yok olur. Ayak basmak bir yana, oraya herhangi bir sondanın inmesi bile şimdilik mümkün değil. Peki, Jüpiter'in hiç mi çekirdeği yok? Bilim insanları Jüpiter'in merkezinde yoğun ve katımsı bir çekirdek olabileceğini düşünüyor. Ancak bu çekirdeğe dair elimizde net bir kanıt yok. Varsa bile o kadar yüksek sıcaklık ve basınç altında ki bizim bildiğimiz anlamda bir zemin olması neredeyse imkansız. Yani oraya ulaşmak bugünkü teknolojiyle mümkün değil. Peki neden bu kadar ilgileniyoruz Jüpiter'le? Çünkü Jüpiter, Güneş sistemini şekillendiren en önemli gezegenlerden biridir. Manyetik alanı o kadar güçlüdür ki adeta bir kalkan gibi Güneş'ten gelen zararlı parçacıkları saptırır. Ayrıca diğer yıldız sistemlerinde keşfedilen birçok öte gezegende tıpkı Jüpiter gibi gaz devidir. Yani Jüpiter'i anlamak, evrende başka yaşam var mı sorusuna da yaklaşmak demektir.
Sonuç olarak Jüpiter üzerine ayak basamayız. Çünkü o bir gaz devi ve üzerinde yürünecek bir yüzeyi yok. Ama bu onun önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Tam tersine, evrenin sırlarını çözmek için Jüpiter'i anlamamız şart. Eğer bu tür içeriklere ilgi duyuyorsan kanala abone olmayı unutma. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da. Yeni bir uzay macerasında görüşmek üzere.